Minişler, YouTuber minişler, iyi seyirler. <laughs> Çok komiksiniz kızlar. Of, bank yok mu ya? Hah, burada varmış, gelin oturalım. Ah, düştüm. Hadi gelin. Biz çok fazla bir grubuz. E biraz durma zorluğu yaşıyorum. Evet, bu kadar fazla grup olmamamız lazım. Ben zaten size konuşmuyorum. Ben gruptan ayrıldım. Niye? Size ne ya? Uf. Allah Allah. Hmm. Evet ama çok fazlayız. Evet. Benim ikizim çıksın. E, Arzucuğum bence sen çık. Ayça'cığım bence sen çık. Bence boş beyinlisin sen. Sen de. Bana çekmiş. <clears throat> Kızlar ama banka sığmayacak kadar grubuz. Ee, evet. Bence benim ikizim çıksın, nasıl olur? Bence sen çık canım. Na na na. Ee, kızlar na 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 ne demek? Neyse. Kızlar sığamayacağız buralara. Biraz kayın. Çok fazlayız. Bence de. Vişne de Vişne de iyi ki çıktı grubumuzdan. O en gıcığıydı. E, bence de. Ay, ıh, sığmayacağım. Arkada kaldım kızlar. Size yetişemedim. Çok hızlısınız. Bana yer kalmamış. Gel otur buraya. Teşekkür ederim. Bir şey değil, ne demek. <laughs> Gel buraya sığarsın sen. Cüce. Ya. Kızlar bir şey değil. Diyeceksin, anladım. Kızlar, L P S Miniş ve L P S Macarons T V'nin videolarını izlediniz mi? Çok güzeller. Evet, evet. Evet, mükemmel. Perfect. Sana katılıyorum Arzu, perfect. Çok güzel oluyorlar. Aynen. İşte onlar YouTuber'lar ya. E YouTuber'lar sana olmuş. Kızlar diyorum ki bizim bir YouTube kanalı açsak. Saçmalama istersen.
Bence de. E, bence olur. Ben, olmaz. Iıı, neden? E, kızlar bence de olmaz. Neden diye sorarsanız çünkü onun yayınlaması var, şeyi var, osu var, busu var. Nasıl yayınlayacağız ki? Uf, çok zor. Bir de kanalımızın adı ne olacak? Kaç kişiyiz biz? bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Neredeyse sekiz kişiyiz. O yüzden kanal açmamız mümkün değil. Haklı olabilirsin. Kızlar biz pes etmemeliyiz. Hadi bir kanal açalım. Adı ne olacak? Bilmem. Kızlar bir de videoyu biz de çekelim. Evet. Bence de sizin ev hem de villaya büyük. Aynen iyi fikir. Bence sen çık. Sen çık. Kızlar bunu tartışmayın ama evet güzel fikirmiş. Yani bence de. Evet. O zaman bugün herkesi evin, evime bekliyorum. Biz gruptan çıkacağız. Evet. Neden? Birincisi o YouTube kanalı bizim olur. Evet. Niyeymiş canım, o fikir benden çıktı bir kere. Aman be, çıkıyorsanız çıkın. Zaten az kişi olur. İyi, bizi özlemeyin. Evet, hatırlatırım. Arzu ya. Git başımdan. Üf, İkisi de birbirinden gıcık. En azından daha az grup olduk. Ama inek olmasın. İnek çünkü. Aha geliyor, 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 geliyor. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ne konuşuyorsunuz sizlere siz ya? Yaprakçığım, sana ne acaba? Sana ne? Çağına gel otur. Aynen, sana ne? Niye bana neymiş? Ben de öğreneceğim. Söyleyin bana. Size sınavın cevaplarını veririm. Söylemeyeceğiz. Öf tamam, YouTube kanalı açacağız. Tutamadın değil mi? Üf, evet.
Siz de YouTuber mu olacaksınız? <laughs> Böyle çok zor bir şey biliyor musunuz? Da kanal açmak var, kanalın ismini koymak var, ee, video fikri olmak var ve bu her gün çekmelisiniz. Video her gün çekmelisiniz, anladınız mı? Ve onun yayınlaması iki saat sürüyor. Yani e, birinizin onu yapmayı bilmesi lazım. Neyse kolay gelsin. Size isim olmasın. Ben kitap okuyacağım. E, dediğini anlayan oldu mu? E, ben anladım. Diyor ki YouTuber'lık çok zor. Bu arada kaç kişi olduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz. E, evet. Kızlar ben de çıkıyorum. Aşırı gıcıksınız. Say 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 yeter ya. Başım ağrıdı. Onu ilk defa böyle gördüm. Neyse bende de. Hadi artık Pembiş'in evine gidelim. Evet ya hadi. Sizin hepinizi bekliyorum. Tamam. on beş dakikaya gelirler. Ben de şu ışığı açayım. Heh, oldu. Kızım arkadaşların geldi. E, tamam. Ay. Ben geldim. Ops. Aa, hoş geldin. Hoş buldun. Senin abin var ya, samanı yapar değil mi? Evet. <laughs> Ben de geldim. Şey. Evet gerçekten de şey bu arada. Beni bekleyin, beni bekleyin. Oh. Bana niye öyle bakıyorsunuz? Elbisenden. Neden ki? Çünkü kendimizi göstermeyeceğiz. Sadece minişler ve eşyaları. Of ya, zaten bu elbise de çok rahatsız. Keşke çıkarabilsem. Üstünde başka bir şey var bu arada. O zaman banyoda çıkar. Tamam. Kızlar bir de ne video çeksek ee, düşünelim. Evet. Ya ben diyorum ki piknik videosu. Bence sıkıcı olur. Çok izlenmez. Işığı açayım. Şunu hemen çıkartayım. Ops. Ops. Çıkarttım. Ben şuraya koyayım.
Işığı da kapattım. Ve size başlamadan minişlerimi ve miniş eşyalarımı göstereyim. Ama depodan almam lazım. <laughs> Ops. Of, of çok ağır. Kızlar gelin bahçede çekelim videoyu, hem de minişlerimi bahçede göstereyim. Tamam. Kızlar inin. Evet kızlar gelin. Geldim. Ben de. Oh pardon. Geldim geldim geldim. Ben de. Şimdi size minişlerimi göstereceğim. Yani minişlerim bunlar. Size tek tek göstereceğim. Ee, arkadaşlar birinci minişim böyle. Ee, ve bu en büyük minişim. İki tane var en büyük minişim ama en büyük miniş bu ve sahte bir miniş böyle. Çok tatlı ama. E, ikinci büyüğüm böyle çocuklar, yani arkadaşlar. Böyle bir miniş. Yengeç. Bu da normal boylarda hatırlarsanız. Böyle bir köpek miniş. Kertenkele miniş. Çok tatlı. Yine sahte bir tavşan miniş. Orijinal çok tatlı bir köpek miniş. Ve yine aynı modelden farklı renkte bir köpek miniş. Böyle bir bulldog miniş. Bunu da çok seviyorum. Ve sahte bir siyah kedi miniş. Siyah böyle ya da şey işte. Neyse, çok tatlı. Ve son olarak bu çok sevdiğim bir miniş. Ama yapışık olmasını sevmiyorum biraz yani. Ayakta biraz zor duran tavşan miniş. Bunu çok seviyorum. İşte bu kadar da. Minişlerin gerçekten çok güzel. Bayıldım. Harika. Mükemmel. <laughs> Evet. Hadi video çekelim. Tamam. Oh, <laughs> tamam. Ama bilgisayardan çekeceğiz biliyorsunuz. Ve burada da boya kalemlerim var. Bunları da belki kullanırız diye düşündüm. Kullanmayız mı? Neyse ya, hadi başlayalım. Evet. Video bittikten sonra nasıl oldular gö- şimdi göstereceğim size. Minişler, mısır yemeyi çok seviyorum. İyi seyirler. Hayatım, hadi kızımıza ve oğlumuza bu mısır verelim. Paylaşmayı öğrensinler. Evet, hadi hayatım. Gıcık. Gıcık sensin. Sensin. Hı.
Kendini bir şey sanan bir kardeşim var. Hah, olamaz, tek mısır. Onu ben yemeliyim. Şey, o mısır benim değil mi? Hayır, ikinizin. Öf, o zaman ben istemiyorum. Hmm. Ay, ben de. <gasps> Bir tane telefon var. Abi. Abi gel. No. Aa, bunu ikimiz paylaşmalıyız. Evet. Tek benim ya da senin olmamalı. Evet. Nasıl da paylaşımcı olmuşlar ya. İçim gitti. Evet. Artık öğrendiler en azından. Ve evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonunda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Devam edecek. Nasıl editleyeceğiz ya? Çok zor. Kesinlikle. Abimi çağırmalıyım. Abi, abi. Ne var ve bahçe neden bu kadar dağınık? He, video çekeyim. Hayır, editlemem. Babama söyleyin. Ya o. Biri bir şey mi söyledi? Baba, bunu editler misin? Video çektik. Aa, kızım ne demek? Ver editleyeyim. Yes be. Şimdi bunu böyle. Ay, düştüm. Hı, kızım al. Videon iki saat içinde yayınlanacak. Oley! Eğer başka bir video editleyeceksen bana söyle. Güvenli patiler burada. <laughs> Çok sağ ol baba. Kızlar oldu. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar bir de bunların, bunun toplaması var. Ben nelerle uğraşıyorum ya. Öf, toplamam lazım şimdi arkadaşlar. Ben niye dağıttım ki bunları ya? İhtiyacım olanı al. Kapat. Arkadaşlar bana bir düzeni öğretsin. Lütfen. Her gün video çekeceğim diye ev, ev darmadağın oluyor.
Aa, bunlar nasıl sıcak şimdi? Ya nasıl koymuştum bunları? Ya, mısır anca sıcak zaten. Ha, başka bir şey yok mu? Varmış. E, bitti. Tamam. Şimdi sırada bu var. Neyse ki bunlar çok az. Ay. İşte. Anneciğim videonu gördüm. Videon çok güzel olmuş kızım. Teşekkür ederim anne. Benim sayemde değil, arkadaşlarım sayesinde. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kapatamıyorum. Bye.